Herkese merhaba. Sömestr'de çocuklarla en uygun neler yapabilirsiniz? Bir derledim ben. Tabii bu İstanbul içi ve çevre iller için geçerli olacak. 1. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin harika çocuk atölyeleri ve çocuk tiyatroları var. Kaç yaşından itibaren faydalanabilirler? Hangi kültür merkezinde, saat kaçta, hangi tarihte? Tüm takvimi aşağıda ekleyeceğim linkten bulabilirsiniz. 2. Benim çok ama çok heyecanlandığım Dijital Deneyim Müzesi. Sütlüce'de bulunuyor bu müze. Yine Büyükşehir Belediyesi'ne ait ve çok da uygun fiyatı. Yetişkin 200 lira, çocuklar için ve öğretmenler içinse 50 TL. İçinde arttırılmış gerçeklik, sanal gözlük VR deneyimi olan bir oda, dijital koridor gibi çeşitli odalar bulunuyor ve onun da linkini aşağıya ekliyorum sizin için. Bir göz atabilirsiniz. 3. Yerebatan Sarnıcı, Şerefiye Sarnıcı, Miniatürk ve Panorama 1453 Tarih Müzesi de bu sömestr boyunca Kültür AŞ tarafından ücretsiz olarak 18 yaş altına giriş sağlanabiliyor. Bence burayı mutlaka düşünebilirsiniz. Hem ücretsiz hem de mutlaka gidilmesi gereken müzelerden. Ve onun dışında aslında İstanbul'daysanız mutlaka Topkapı Müzesi, Dolmabahçe Sarayı, Arkeoloji Müzesi gibi bir rota da çizebilirsiniz kendinize. Bunlar da zaten hali hazırda mutlaka görülmesi gereken müzeler. 4. Evde arkadaş ağırlamak. Ya bu müthiş ve çok eğlenceli bir şey bence. Ben dışa dönük bir insan olduğum için zaten insan çok severim. Çocuklar da çok seviyorlar. Özellikle dışarıda hep görüştükleri arkadaşlarını evde ağırlamaya bayılıyorlar. Siz hani böyle ufak tefek atıştırmalıklar hazırlayabilirsiniz. Belki bir minik sandviç ekmeği içine köfte ekmek, işte yanına patates kızartması veya cips gibi biraz kaçamakta <laughs> yaptığınız abur cuburlar sunduğunuz bir ortam hazırlayabilirsiniz onlara. Onlar zaten kendileri oynayacaklardır. 5. Sinemaya gitmek. Kardeş Takımı 2 geldi ve kızlar zaten çok heyecanla bekliyorlardı bunu. Bayıldılar. İkincisini birincisinden daha çok sevmişler. Bence bir 3-5 kere daha izleriz bu filmi. 6. Eğer o gün hava güneşliyse Vialand'e gitmenizi tavsiye ederim. Evet, biraz pahalı. Onları da bir bakın derim. Olmadı gerçekten hani çocukların tüm gün doyasıya eğlendikleri, hani oraya sabahtan giriyorsunuz ve akşama kadar full eğlencenin olduğu bir yer. Mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Yine de çocuklara karne hediyesi olarak düşünüp belki buna bir bütçe ayırabilirsiniz. 7. Sapanca'da bir tiny house kiralamak olabilir. Bu kızımın gerçekten uzun zamandır çok yapmak istediği bir şeydi. Ve normalde 5000 lira olan tiny house nedense sömestr'da 7000 liraya çıkmış. Dedik olsun, ortaklaşa çok sevdiğimiz bir arkadaşımızla bir ev kiraladık. 3500 lira düşüyor kişi başına ve hani çok da eğleneceğimizi düşünerek böyle bir bütçe ayırmak istedik. Bence siz de düşünebilirsiniz bunu. 8. Sapanca'ya gitmişken orada yapılacaklar bitmiyor. Gerçekten de çok fazla outdoor eğlence, spor aktiviteleri var. Ve Kartepe'de tam Kartepe'ye çıkmadan Sisli Vadi diye bir yer var. Burada kocaman bir devasa kızak pisti bulunuyor. Botlarınızı kiralıyorsunuz ve kızak pistinden doyasıya kayıyorsunuz.
Zaten bir 7-8 yani en fazla kayabileceğiniz. Çünkü botlarla beraber bir tepeye doğru tırmanıyorsunuz. Kayması aşırı derecede eğlenceli. Yani müthiş bir eğlence. Mutlaka onu da düşünmelisiniz diye düşünüyorum. Fiyatlarının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ben de yarın gidince öğreneceğim. Çok da fazla olduğunu düşünmüyorum bot kiralamanın. Ve 9 son maddeye geldik. Sapanca'dan İstanbul'a dönerken mutlaka Kocaeli Belediyesi'ne ait olan Ormanya'ya uğrayabilirsiniz. Gerçekten orası da görülesi. Çocukların çok eğlendiği bir alan. Normalde hayvanat bahçelerini çok sevmem. Ama burası biraz daha hayvanlara ve doğaya uygun bir şekilde dizayn edilmiş. Güzel bir rotası, yürüyüş rotası olan, piknik masalarının olduğu tatlı bir yer. Bir Gamonya filmi galiba orada çekilmişti. Böyle hobbit evleri falan var içeride. Yani çocukların gerçekten seveceği bir alan. Yanınıza atıştırmalıklar alarak küçük bir piknik yapabilirsiniz ve yürüyüş yapabilirsiniz burada. Ve işte bu kadar benim planlarım arkadaşlar. Siz de umarım beğenmişsinizdir ve bir tanesi size faydalı olur diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Gittiyseniz eğer ne hissettiniz, ne yaptınız, nasıl eğlendiniz? Bana yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz de beni desteklemiş olacaksınız. Çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.